TikTok ne yapıyor? Bize sürekli hızlı ve yoğun dopamin dozları sunuyor. Her video küçük bir ödül ve bu ödüllerle beynimiz bir tane daha diyor. Bu yüzden TikTok'tan çıkmak bu kadar zor. Sadece bir video daha, bir tane daha ve zaman geçiyor. Ama dikkat, bu sürekli dopamin akışı beynimizin doğal çalışma sistemini bozuyor. Beyin artık yavaş hazlara karşı duyarsızlaşmaya başlıyor. Yani bir kitap okumak, bir film izlemek, bir makale üzerinde düşünmek, bunlar zorlaşmaya başlıyor. Çünkü beyin artık sürekli uyarılmak istiyor. Sabretmek, odaklanmak, beklemek zor geliyor. Bu noktada bilim insanlarının yaptığı bir deneyi paylaşmak istiyorum. Çin'de yapılan bir çalışmada lise çağındaki gençler iki gruba ayrılıyor. Bir grup TikTok kullanıcısı, diğer grup ise hiç TikTok kullanmamış. İki grup da aynı dikkat testine sokuluyor. Sonuç mu? TikTok kullanıcıları dikkatlerini uzun süre koruyamıyor.